Merhaba arkadaşlar. Bugün size Sigmund Freud'un Grup Psikolojisi ve Ego Analizi adlı kitabından kısa bir kesit sunacağım. Evet. Bu monografide Freud kitle hareketlerinde işleyen psikolojik mekanizmaları anlatıyor. Freud'a göre kitle bir an için bir araya gelen heterojen unsurlardan oluşan geçici bir varlıktır. Ağırlıklı olarak sosyolog ve psikolog Gustave Le Bon bin sekiz yüz kırk bir bin dokuz yüz otuz bir yazılı, yazılarına atıfta bulunarak çalışmasını kitabın başında Le Bon'un grup zihni tanımı, Le Bon'un grup zihni tanımı bölümünde özetliyor. Le Bon gibi Freud da kitlenin bir parçası olarak bireyin aksi takdirde izole edilmiş bir birey olarak dizginlemek zorunda kalacağı dürtülere göre hareket etmesine olanak tanıyan sonsuz bir güç duygusu kazandığını söylüyor. Bu güç ve güvenlik duygusu bireyin yalnızca kitlenin bir parçası olarak hareket etmesini değil, aynı zamanda sayıca da güvenlik hissetmesini sağlar. Ancak buna bilinçli kişilik kaybı ve bireyin kitle içindeki herhangi bir duygudan etkilenme ve bu duyguyu karşılıklı indüksiyon yoluyla güçlendirme eğilimi eşlik eder. Genel olarak kitle dürtüsel, değişken ve sinirlidir. Neredeyse tamamen bilinç dışı tarafından kontrol edilir. Freud bireyin kalabalık içinde durumunun hipnotik olduğunu açıklayan Le Bon'dan kapsamlı bir alıntı yapıyor ve Freud da aynı fikirde. Buluş, bulaşmanın ve daha yüksek telkin edilebilirliğin birey kütlesel değişimin farklı türleri olduğunu ekliyor. Freud kitleleri iki türe ayırır. Bunlardan biri trend veya moda gibi hızla geçici bir ilgiyle karakterize edilen kısa ömürlü türdür. Diğer tür ise din ya da ordu gibi oldukça örgütlü, daha kalıcı ve kalıcı kitlelerden oluşur. Birinci türde kitleler, deyim yerindeyse denizin uzun dalgaları üzerinde kısa ama yüksek dalgalar gibi ikincisine binerler. Ancak her iki kitle türünde de aynı temel zihinsel süreçler işler. Freud, kitlelerin libidinal bağlarla bir arada tutulduğu yönündeki içgüdü ve inanç teorisine atıfta bulunur. Kitledeki her birey asıl amaçlarından sapan sevgi dürtüleriyle hareket eder. Doğrudan cinsel bir amaç gütmezler ancak bu nedenle daha az enerjik çalışmazlar. Freud başlangıçta hepsi aynı şekilde lidere çekilen kitlenin diğer bireyleriyle büyük ölçüde bilinçsiz özdeşleşmeyi bağlayıcı bir unsur olarak adlandırdı. Ego gruptaki diğer kişilerle önemli bir benzerlik algılar ve onlarla özdeşleşir. Ayrıca grup liderlerine hayranlık duyulması ve idealleştirilmesi de idealleştirme süreciyle gerçekleşir.
Narsistlik libido, bireyin kendi egosu için aradığı mükemmelliğinden dolayı sevilen nesneye kaydırılır. Ayrıca örneğin regresyonda olduğu gibi saldırganla bir özdeşleşme süreci de gerçekleşebilir. Böylece Freud şu sonuca vardı. Birincil kitle ego ideallerini yerine tek ve aynı nesneyi koyan ve dolayısıyla birbirleriyle özleşen bir dizi bireydir.
Freud.
Freud aynı zamanda ergenlikte oldukça direkt olarak cinsel amaca ulaşmak için güçlü ve yeni dürtüler oluşur der. Uygun olmayan durumlarda bu dürtüler duygusal bir akım olarak devam eden sevecenlik duygusundan ayrı kalır. Bir adam derin saygı duyduğu bir kadına duygusal istek gösterecektir ama kadın adama cinsel olarak hiç ilgi duymamaktadır. Bu adam sadece sevmediği, hatta küçümsediği başka kadınlar için cinsel güç sahibi olacaktır. Ancak daha sıklıkla ergen belirli bir derecede duygusal olmayan ilahi aşkı ve duygusal dünyevi aşkı başarıyla birleştirir ve cinsel nesnesiyle olan ilişkisi yasaklanmayan güdüleri ve amacından engellenmiş güdülerinin etkileşmesiyle nitelendirilir. Aşk, yaşayan bir kişinin derinliği sadece duygusal olan istekleriyle karşılaştırıldığı gibi amacından engellenmiş sevecenlik güdüleriyle paylaştığı şeylerin büyüklüğüyle ölçülebilir. Amaçlarından engellenmemiş cinsel dürtüler, cinsel amaca her ulaşıldığında sıra dışı bir şekilde enerjisinin azalmasının sıkıntısını çekiyor. Duygusal aşkın tatminine ulaştığında sönmesi onun kaderidir. Var olmaya devam edebilmesi için en baştan itibaren tamamen sevecen öğeleri bir araya getirmesi gerekmektedir. Düşünmemiz gereken tek grup olarak kızlar ve kadınlar vardır. Bütün hepsi şek- şevkli ve duygulu şekilde aşk yaşamaktadırlar. Her biri için diğer insanları kıskandırmak kolaydır. Ancak sayılarını ve aşklarının amaçlarına ulaşmadaki imkansızlığın sonucunu dikkate alırsak kıskançlıktan vazgeçerler. Birbirlerinin saçını çekmek yerine birleşmiş bir grup olarak hareket ederler. Ortak hareketlerindeki durumun kahramanına saygı gösterirler. İlk başta rakipleri kendilerini birbirleriyle aynı nesneye olan aşklarını sayesinde özdeş, özdeşleştirmeyi başardılar. Her zaman olduğu gibi içgüdüsel bir durum çeşitli sonuç üretme konusunda başarılıdır. Gerçek sonuç belirli bir miktardaki tatmin ihtimalini getirir. Oysaki diğer sonuçlar kendi içinde daha belirlidir ve geçip gider. Çünkü hayat durumları herhangi bir tatmine yönelimi engeller.
Toplumda daha sonra grup ruhunu şeklinde beliren şey aslında kıskançlık yaratan türeviyle çelişmemektedir. Hiç kimse kendisini ileriye koymak istememelidir. Herkes eşit olmalıdır ve eşit şeylere sahip olmalıdır. Sosyal adalet şu demek oluyor ki kendimizdeki birçok şeyi inkar ediyoruz ve bu yüzden başkalarında da bu inkar ettiğimiz şeyler olmamalı ya da bu şeyleri aramaya becerili olmamalı. Eşitlik için olan bu istek sosyal vicdanın ve görev duygusunun kökenidir. Sosyal duygu, önceden düşmanca olan bir duygunun özdeşleşmenin doğasıyla olumlu bir bağa dönüşümüdür. Bu tersine dönüş, grup dışı bir kişiyle olan ortak sevecen bağın etkisi altında olur gibi gözüküyor. Biz özdeşleşmenin ayrıntılı analizini göz önünde bulundurmuyoruz ama eşitliğin sürekli gerçekleşmesi istediğini eski haline getirmeye amacımız bize yetiyor. İki yapay grup, kilise ve ordu hakkındaki konuyu daha önce duymuştuk. İkisinin de gerekli ön koşulu şudur ki bütün üyeleri bir kişi yani lider tarafından eşit şekilde sevilmelidir. Bir grup içindeki eşitlik isteği sadece kendi üyelerine uygulanır, lidere değil. Bütün üyeler birbirine eşit olmalıdır ama hepsi bir kişi tarafından yönetilmek istenmektedir. Birbirleriyle özdeşleşebilenlerin çoğu eşittir ve tek bir kişi onlardan üstündür. Sonrasında sürünün ilkel babası ölümsüz değildi. Daha sonradan tapınmayla ölümsüzleştirildi. Eğer ölseydi yerine birinin geçmesi gerekecekti. Yeri muhtemelen grubun bir parçası olan en küçük oğlu tarafından doldurulacaktı. Bu yüzden grup psikolojisinin bireysel psikolojiye dönüştürmenin ihtimali olmalı. İhtiyaç durumunda bir larvayı işçi yerine kraliçeye dönüştürmenin arılar için mümkün olması gibi böyle bir dönüşümün kolaylıkla başlayabileceği bir durum keşfedilmeli. Sadece bir ihtimal hayal edilebilir. İlkel baba oğullarının cinsel dürtülerini tatmin etmesini engellemiştir, onlardan kaçınması için zorlamıştır ve sonuç olarak babasıyla birbirleriyle olan duygusal bağlar cinsel amaçlarından engellenen dürtülerin dışında ortaya çıkmıştır. Yani diğer bir ifadeyle onları grup psikolojisine zorlamıştır. Babanın cinsel kıskançlığı ve hoşgörüsüzlüğü grup psikolojisine neden olan son çare olmuştur. Sevecen bir hayvan bile, bir arkadaş ya da aşık bile fiziksel bir yakınlığı ve sevdiği insanın bakışını arzular. Eğer seçecek olursak amacın saptırılmasını cinsel isteklerin yüceltilmeye başlamasından fark edebiliriz. Ya da diğer bir açıdan başka noktalarda yüceltmeye sınır oluşturabiliriz. Amaçlarından engellenen cinsel güdülerin engel, engellenmeyenlere göre büyük işlevsel avantajı vardır.
Gerçekten tamamen tatmine güçleri yetmediği için kalıcı bağlar, bağlar oluşturmaya uyanlanmışlardır. Diğer olarak cinsel olan güdüler tatmin edildiği zaman her enerji kaybına sebep olur ve cinsel libidonun tekrardan birikmesi yoluyla yenilenmek için beklenmek zorunda kalır. Bu yüzden bütün bunlar olup biterken nesne ile belki de geliştirebilir. Engellenmiş güdüler engellenmemiş olanlarla herhangi bir seviyede harmanlanmaya meyillidir. Engellenmemişlerden bağımsız oluştuğu gibi tekrardan oluş olanlara dönüştürülebilir. Öğrenci ve öğretmen arasında, sanatçı ve dinleyici arasında ve özellikle kadınların durumunda arkadaş canlısı bir karakterin duygusal ilişkilerinde bağımsız olarak zevk olmaya ve hayal, hayranlığa bağlı olarak erotik arzuların ne kadar kolay geliştiği iyi bilinir. Evet, burada kitabından da kısa kısa kesitler sundum. Sigmund Freud, psikanaliz, psikoloji, psikiyatri de denilebilir. Bu alanlarda kesinlikle okunması gereken yazarlardan bir tanesi. Hemen her kitabının bence okunması gerekir. Ben de birkaç tanesi var. Bunları zamanı gelince paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kitaplarla kalın. Hoşça kalın.